Hoş geldiniz. Bugün Torunlar G Y O hissesiyle ilgili konuşmaya çalışacağım. Neler yapacağız? Temel analiz verilerine bakacağız. Sonra projelerini inceleyeceğiz. Sonra da trendine bakabiliriz. Çiziklerine yani. Baktığımızda öz sermaye karlılığı yıllık yüzde üç ama tabii ki koronaya rağmen bakın net kar yıllıkta kar açıklamış. Koronaya rağmen bir başarı bence bu. Çünkü G Y O'lardan önceden kar edip korona şeysinden sonra zarar açıklayan G Y O mevcut. Dolayısıyla bunun bakın varlıkları genel olarak alışveriş merkezlerinden oluşmasına rağmen şuralardaki her şeye rağmen kar etmesi. Ya tabii alışveriş merkezi cumartesi bir kapalı oldu mu, pazar kapalı oldu mu? Hele cumartesi pazar iki gün birden kapalı oldu mu? Şimdi nasıl olacak bu iş? Şimdi bu A V M'lere hafta sonu gidiyor millet genelde daha çok. Şimdi dolayısıyla bir A V M'nin cumartesi pazar kapalı olması demek çok büyük bir kayıp. Tabii bugünler de geçecek umarız. Ve bugünler de geçince bu şirketin daha da iyi karlar edeceğini düşünmekteyim. Baktığımızda zaten geçmiş öz sermaye karlılıklarına yıllık bakın on sekiz, yedi, on bir ara eksi ona düştüğü olmuş. Sonra bir daha artı on sekiz, artı otuz beşe çıktığı olmuş. Ve şu anda yine artı, yine kar etmeyi başarmış. Geçmişten günümüze öz kaynak değişimine baktığımızda beş nokta dokuz milyarlardan sekiz nokta yedi milyarlara, toplam varlıkları da on milyardan on üç milyara çıkmış. Ve çok uçuk bir artış yok ama P D D'si ucuz. Bu bir avantaj. Halka açık piyasa değeri altı yüz yetmiş dört milyon. Çok büyük bir tahta da değil. Milyarlık bir tahta değil. iki bin on tarihinden beri böyle T R G Y O ile endeksi üst üste koyduğumuzda şu an olduğu yer hemen hemen endeksle aynı gitmiş. Endeks kadar kazandırmış. Hatta şu an endeksinde bir tık altında ama bundan sonra daha iyi olacağını düşünmekteyim. Çünkü hem evet pandemiler bir süre daha devam edebilir ama zaten bu süreçler geçince şirket daha iyi karlar etmeye başladıkça bu fiyatlardan zaten bulunmayacak bu hisse. Ve sonuç olarak her şeye rağmen kar etmeyi başarmış. Bunlar bana ciddi anlamda motivasyon vermekte ve bu saatten sonra en azından şöyle bir bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık düşündüğümüzde bu hissenin endeksten daha fazla getiri kazandıracağını düşünmekteyim. Tabii aslında şu cumartesi pazar yasakları ne zaman bitecek? Bu da bir soru işareti. Ama tabii cumartesi pazar yasak olsa bile hafta içi bu A V M'ler çalışıyor sonuçta. Yani bütün bütün batmış değil. Ciddi bir zarar görmüş olsa da bütün bütün batmış değil. Ki zaten bu yıl kar açıklamayı başarmasıyla da bunu görmekteyiz. Dolayısıyla aslında endeks bazlı düşünmektense direkt firmayı, projelerini, çalışma alanlarını düşünmek daha faydalı olacaktır diye düşünmekteyim.
FAVÖK'lere baktığımızda yıllık FAVÖK'leri hep artı, çok güzel. iki bin on yedide üç yüz elli milyonken sonradan sekiz yüz milyonlara çıktı olmuş. Sonradan şimdi beş yüz doksan dört milyon, aslında yüksek bir FAVÖK. Ha tabi diyelim ki yıllık karı yıllık artsa bile, yani sonuçta baktığımızda öz sermaye karlılığı geçmişten günümüze bakın on sekiz, on beş, bir ara otuz beşe çıkarttı olmuş. Yani ortalama yüzde on beş yirmi desek bile, şimdi yüzde yirmi, yüzde on beş öz sermaye karlılığı çok büyük bir büyüme mi? Bu da bir soru işareti. Evet, ucuz bir hisse olabilir ama böyle aşırı büyüyen bir şirkette bazı şirketlerle kıyasladığımızda yıllık yüzde elli büyüyen, yıllık yüzde yetmiş, yüzde yüz büyüyen şirketler mevcut. Tabi bir yandan enflasyon da var, onu da düşündüğümüzde. Dolayısıyla bu şirketin büyümesi bazılarına göre çok büyük bir büyüme olmayabilir. Ama ucuz bir hisse. Ya tabii ki şirketin büyümesi P D D'den çok daha önemli. Bununla ilgili de zaten video yapmıştım. Öz sermaye karlılığı P D D'den çok daha önemli diye. Ama bu hissenin de uzun vadede kaybettirmeyeceğini, kazandıracağını düşünmekteyim. Peki çok aşırı kazandırır mı? Bu herkesin kendi takdiri ama kazandıracağını düşünmekteyim. Çünkü bazıları ısrarla ucuz hisse istiyor çünkü. Bazılarına ısrarla büyüyecek, öz kaynaklarını çok ciddi anlamda arttıracak şirketleri video çekmeme rağmen bazıları anlamıyor. Israrla ucuz hisse istedikleri için biraz ucuz hisse de inceleyeyim dedim. Bakın koronadan önce yıllık altı yüz milyon FAVÖK yaparken şimdi beş yüz doksan dört. E bir de A V M'lerin açıldığını düşündüğümüzde. Mesela diyelim A V M'deki dükkanları kiraya vereceksin. Kiracı, kiraya verdiğin patron diyecek ki orada ya işte cumartesi pazar kapalı, biraz indirim yap diyecek mesela. Dolayısıyla böyle tolerans yapılabiliyor. Mesela Akiş G Y O'nun faaliyet raporunu incelemiştim. Orada diyordu böyle Akiş G Y O'da indirim yaptık, bu da bize gelirimizi azalttı diyordu mesela. Aynı durum torunlarda da olabilir. Şimdi projelerine bakalım, bir de arsalarına bakalım. Mesela bakalım arsalarından Kayabaşı'na bakalım. Bakın ne diyor burada? İstanbul Havalimanı ve üçüncü Köprü bağlantı yolları ile nüfus yoğunluğunun artacağı İstanbul'da yeni şehrin kurulacağı bölgede bulunan altmış bin metrekare arsa için arsa için iki bin yirmi üç yılında ruhsat alınması planlanmaktadır. Şimdi bu üçüncü köprü, havalimanı buralarda diyor. Bunlar yapıldıktan sonra İstanbul'da burada yeni bir şehir kurulacağı zaman işte o zaman değerlenecek diyor bizim arsamız iki bin yirmi üç yılı. Şimdi dolayısıyla iki bin yirmi üç yılı geldiğinde havalimanı üçüncü köprü o bölgeye yeni bir şehir kurulacağında tabii ki buraların değeri çok artacak. Baktığımızda projelerinden birisi neymiş projenin ismi? beş Levent projesi. beş yüz on altı bin metrekare arsa üzerinde yapılması planlanan bir şeymiş. İnşaat alanının yüzde elli dörtlük kısmı Torunlar G Y O'da. İşte buradan da ev mev satacaklarmış. iki bin on beşte inşaata başlamışlar.
Tahmini bitiş iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin yirmi artık yavaştan biter umarız. Veya bittim, bunu da bilmiyorum. Belki bitmiştir. iki bin yirmide üçüncü etap tahmini bitiş diyor. Biz iki bin yirmi birdeyiz. Değerleme raporunu açtım. Ne diyor burada? iki bin yirmi yılında çoğunluğu beşinci Levent ve Torun Center projelerinden beş yüz on altı milyon tutarında konut ve ofis satış hasılatı elde edilmiştir diyor. Demek ki beşinci Levent'ten ev ev satmaya başladıklarına göre demek ki bir kısmı tamamlanmış veya belki tamam bilmiyorum ama sonuç olarak buradan ev satmaya başlamışlar. Tabi burada iki bin on altıdaki değerlemesi altı yüz altmış dört milyon demiş ama ya tabi aradan yıllar geçtikçe burası muhtemelen daha da değerlenmiştir. Yani aslında bu G Y O'ların P D D'lerine çok da şey yapmamak lazım. Aslında gerçek öz kaynak değerleri çok daha fazla olabilmekte. Başka bir projesi böyle bir İstanbul'da Otel Ofis Kongre Merkezi projesi varmış. Arsa alanı on sekiz bin metrekare. İnşaat alanı yüz bin metrekare. Tahmini inşaat maliyeti iki yüz otuz iki milyon. Ekspertiz değeri Aralık iki bin on altı iki yüz altı milyonmuş. Bu da inşaat halinde yapılıyormuş. Yani böyle çalışmalar olan, işleri büyütmeye çalışan bir G Y O şirketi benim gördüğüm kadarıyla. Paşabahçe arsası varmış. Buraya da otel falan yapmayı düşünüyorlarmış. iki bin on iki yılında üç yüz elli beş milyona almışlar ve iki bin on altıda ekspertize girmiş, altı yüz milyona çıkmış. Yani bakın üç yüz elli beş milyona almışlar. iki bin on ikide dört yılda altı yüz milyona çıkmış. E şimdi bir dört yıl daha geçti. Buradan buraya iki katına çıktıysa bir dört yıl daha geçti. Şu anda bu arsanın değeri belki bir milyara geçmiştir. Yani tabii bu öz kaynağı burada hesaplanırken, burada bir öz kaynak hesaplanırken şu iki bin on altı yılındaki değerlemeler mi dikkate alındı acaba? Bu da beni düşündürmekte. Eğer iki bin on altıya göre hazırlandıysa çok daha ucuz oluyor bu hisse. Çünkü web sitesinde ekspertiz değeri bu yazıyor. E şimdi güncellendiyse bunu güncellemeleri lazım diye düşünmekteyim. Finansal raporunu açtım. Paşabahçe arazisi ekspertiz rapor tarihi iki bin yirmi birde güncellenmiş. Yani dolayısıyla Torunlar G Y O'nun bilançosundaki şu öz kaynak değişimi olsun, net kar yıllıktaki olsun güncelmiş iki bin yirmi bir ekspertiz tescili ile tesciliyle olmuş. iki bin on altıda sabit kalmamış, yani bunu öğrenmiş olduk. Burada iskonto oranı yüzde yirmi demiş. Yani tabii şu da bir gerçek. Sonuçta bir arsayı, bir evi satacaksan ekspertizdeki fiyatına satmak zorunda değilsin. Daha pahalıya alıcı bulabilirsen o fiyata da satabilirsin. Mesela Kümaş vardı Gözde girişimde.
O Kümaş'ın bir değerlemesine bakıyoruz, bir de satıldığı fiyata bakıyoruz. Satıldığı fiyat çok daha fazlaydı. Dolayısıyla böyle şeyler olabilmekte. Mesela baksanıza İstanbul'un en değerli arazilerinden Paşabahçe arazisi altmış dört bin metrekarelik İstanbul Boğazı'nda olan bir yer. Şimdi sen burayı bir açık arttırmaya çıkarsan nasıl teklifler gelecek acaba? Dolayısıyla her şey ekspertiz değil. Bunu da bilmek lazım. Ve ekspertizlere rağmen bu hissenin piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta otuz yedi. Kesinlikle ucuz. En ucuz G Y O zaten. Ve her şeye rağmen alışveriş merkezleri çok olmasına rağmen portföyünde yine de kar edebilmiş bir şirket. Mesela Akiş G Y O var. Akiş'te de alışveriş merkezleri yoğunluklu. Akiş zarar etti mesela bu yıl. Ama Torunlar G Y O kar etmiş mesela. Bu bence olumlu bir şey. Ayrıca G Y O'ların, Borsa İstanbul'daki tüm G Y O'ların işte piyasa değeri bölü defter değeri, öz sermaye karlılığı, bunları geniş bir şekilde incelediğim, hepsini incelediğim, en ucuz G Y O hangisi, en pahalı G Y O hangisi, bunu görebileceğiniz bir şema hazırlamıştım. O tabloyu da Reysaş G Y O hisse inceleme videomda görebilirsiniz. Ve Borsa İstanbul'daki tüm G Y O'ların piyasa değeri bölü defter değerini, öz sermaye karlılığını incelemiş birisi olarak şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki tüm G Y O'lar ucuz değil. Piyasa değeri bölü defter değeri birin üzerinde olan çok fazla G Y O mevcut. Ve hem tahtası torunlardan büyük olan hem de piyasa değeri bölü defter değeri birden büyük olan bir G Y O şu an direkt aklıma geldi. Biraz daha düşünürsem belki bir şeyler daha aklıma gelir. Yani dolayısıyla G Y O'ların piyasa değeri bölü defter değeri birden düşük olacak diye bir kural yok. Mesela Nurol G Y O'ya bakalım. Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde eksi altmış üç. Piyasa değeri bölü defter değeri on beş olmuş, halka açık piyasa değeri de dokuz yüz yetmiş milyon. Torunlardan çok daha büyük bir tahta. Simpaş G Y O'ya bakalım. Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde yirmi üç. Piyasa değeri bölü defter değeri beş. Halka açık piyasa değeri de bir milyarı geçmiş. Torunları iki katına katlamış neredeyse tahta büyüklüğü olarak. Projelerine baktığımızda projelerinde beğendim. iki bin yirmi üç yılında bu Kayabaşı arsası ile ilgili de projeleri bence güzel. Dolayısıyla bu hissenin önümüzdeki iki yıl, üç yıl, beş yıl düşündüğümüzde ve şirket böyle yönetilmeye devam ettiği sürece bilançoları da tabii incelemek lazım üç ayda bir geldikçe. Asıl yıllık bilanço asıl önemli G Y O'larda da. on ikinci bilanço, on ikinci aydaki dördüncü bilanço yani. Dolayısıyla şirket böyle gittiği sürece endeksten daha fazla kazandırabileceğini düşünmekteyim. Ve sonuçta bu hisse beş buçuk T L'den üç yirmiye düştü. Bu da bir gerçek. P D D'si ucuz sıfır otuz yedi. Bu yıl kar açıkladı. Şu anda da Fibonacci desteğine de yakın. üç onda desteği. üç onun altına inecek olursa, üç onu kıracak olursa O zaman öbür destek nerede? iki kırk altı ama tabii destek meslek bunlar biraz hikaye uzun vadede. Bu destek çizik mızık bunlar kısa vade. Şirketin altyapısı güzelse, güzel karlar edecekse, projeleri hikayesi varsa direnç mirenç hepsini kırıp geçer. Şirketi incelemek lazım. Projelerine bakmak lazım. Bilançolara bakmak lazım. Böyle düşünmekteyim. Torunlar gyo hissesini incelemeye çalıştım. İzlediğiniz için sağ olun.